Çok kıymetli öğretmenlerimiz, maalesef bugün burada yağmur altında hakkınızı aramaya çalışıyorsunuz. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bu tablodan utanmanız gerekir Sayın Cumhurbaşkanım. Bu saatlerde evlatlarımızı okulda eğitim vermek için bulunması gereken öğretmenlerimiz bu yağmur altında burada haklarını savunmaya çalışıyorlar. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın atama ile göreve getirdiği Hazine ve Maliye Bakanı'na sesleniyorum buradan. Her tarafa kaynak buluyorsunuz ama çalışanlarımıza, emekçilerimize gelince kaynaklar sınırlı diyorsunuz. Buradan 2025 bütçesini Aralık ayında onaylayan milletvekillerine de sesleniyorum. Bu tabloyu görün. Şimdi bu Hazine ve Maliye Bakanı şöyle bir tabir icat etti. Dedi ki hedef enflasyon. Yani bu şu demek, 2025'in Haziran'ına kadar enflasyon %11.54 hesap ettiler. Yani size verdikleri zam bu zam. TÜİK'in yalan rakamları bile %44. Gerçek enflasyon %60'ların üzerinde. Burada yapılması gereken şuydu. Önce size %44'ü verip, üzerine enflasyon refah payını verip, eğer Haziran ayında bu rakamı tuttururlarsa bu rakamı vermeleri gerekirdi. Ama yine her zaman olduğu gibi bir kelime oyunuyla sizleri mağdur ettiler. Ben burada sizleri yağmur altında daha fazla tutmak istemiyorum. Allah büyük. İnşallah bugünler de geçecek. En umutsuz olduğumuz zamanlarda ben kendi kendime şunu söylüyorum. Atatürk'ten daha zor durumda değiliz. İnşallah bu hükümeti göndereceğiz. Sizleri de refah ve huzura ulaştıracağız. Her birinize ayrı ayrı saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, hürmet ediyorum.